Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Sakatlığımdan bahsetmek istiyorum. Ayak bileğim kırıldı. Bundan 72 gün önce lateral malleol kırığı, yani fibulanın alt ucu kırığı. Yani bu süreçten bahsetmek istiyorum. Zor bir süreç arkadaşlar. Çünkü bu süreçte iki ameliyat oluyorsunuz. Bir platin takıyorlar ilk de ayağınız kırıldığı için ve alt ucu kırıldığı için platin takıyorlar. İkinci ameliyatta da çivi alıyorlar. Sindesmon yırtığı diyorlar. O çiviyi alıyorlar. Ama bu süreçte en önemli şey egzersiz arkadaşlar. Yani egzersizi ne kadar güzel yaparsanız, ne kadar iyi çalışırsanız gerçekten iyi sonuçlar alıyorsunuz. Yani ben bunları yapıyorum şu anda. 74 gün oldu. Gayet iyiyim. Yani değneksiz yürüyorum. Biraz hafiften tökezliyorum ama onu egzersize bu hafif tökezliğim gidecek. Korkmayın arkadaşlar. Basın üzerinize. Ben ilk başta çok korktum. Acaba dedim platin kırılacak mı? Çivi kırılacak mı? Habire bir kafamda soru işaretleri vardı. Bassam bir daha kırılır mı? Emin ol bunları hep yendim. Yani başardım. Emin ol siz de başarırsınız. Ayak bileği kırığı gerçekten çok zor bir kırık. Çünkü nereden baksanız bir 3 ay sürüyor arkadaşlar. Ben de 3. ay raporunu aldım şu anda. Yani zor bir süreç ama sabır. Motivasyonunuzu her zaman iyi tutun. Gerçekten düzeliyor. Kalkıyorsunuz ayağa, yürüyorsunuz. Bundan daha önce arkadaşlarım da geçirdiği için sakatlığı. Tabi normal 3 ayda yürüyorsunuz ama koşamıyorsunuz. 6 aydan sonra eski halinize geliyor bu bilek kırığı. Yani kırılan arkadaşlarımdan tavsiye amaçlı sordum. Onlar da bu cevabı verdi. Umutsuzluğa kapılmayın. Geçecek yani bu sakatlık. Sormak istediğiniz bir şey varsa altta yorum olarak sorun. Cevaplayayım arkadaşlar. İyi günler diliyorum.